Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır alışveriş videosu çekmiyordum. Hazır indirim dönemi gelmişken ben de aldıklarımı size göstermek istiyorum. Hemen videoya geçmek istiyorum arkadaşlar. Aldığım her şey burada. Lafı hiç uzatmayacağım. Öncelikle lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyorum ve hemen aldıklarıma geçiyorum. Zara'dan, Bershka'dan ve Mango'dan alışveriş yaptım. Aldıklarımın içerisinde en fazla parça Zara'da. O yüzden Zara'dakileri birazcık daha sona bırakacağım ve hemen burada en üstte duran Bershka kargomla başlıyorum arkadaşlar. Çok hızlı bir giriş oldu biliyorum ama hemen açıp bakalım. Bershka'dan bir tane böyle krem rengi, böyle nasıl desem off-white, ekru renklerinde, bütün renkleri sayacağım gene bunu tarif edebilmek için. Şöyle bir üst aldım arkadaşlar. Ön tarafının şöyle bir modeli var göğüs altından gelen ve bu tarafı da böyle düğme şeklinde hafif açık, kendisi de crop bir üst. Böyle basic üstleri giymeyi çok seviyorum ben. O yüzden olabildiğince de böyle basic üstler alıyorum. Hangi durumda olursanız olun, yani aklınıza kombin bile gelmiyor olsa bunları giyip çıkabiliyorsunuz. O yüzden indirimde böyle bir şey bulmuşken aldım. Bu sanırım pamukluydu diye hatırlıyorum. Hemen kontrol ediyorum. %50'si pamukmuş bu arada. Bu aldıklarımın bir tanesiydi. Bershka'dan şöyle bir tane de bot aldım. Ben yazın yazlık şeyler alıyorum evet, ama kışlıklara da biraz bakıyorum. Çünkü siz de biliyorsunuz ki sezonunda böyle şeyler çok daha pahalı oluyor. Aslında indirim dönemlerinde yazın kışlık, kışın yazlık bakmak çok daha mantıklı. Şöyle topuklu krem rengi bir bot aldım. Bu botun aslında ben şu üst kısmı, şu bilek kısmı yani serttir diye düşünüyordum ama şöyle göstereyim. Bu bilek kısmı yumuşak arkadaşlar. Fakat giydiğinizde gayet şık durdu. Topuk boyu da böyle çok yüksek diyemem ama şimdiden söyleyeyim, çok kısa da değil. Yani şurası düz geldiği için, burada da herhangi bir taban olmadığı için giydiğiniz zaman biraz yüksekliğini hissedebiliyorsunuz. Bence oldukça güzel ve şık bir bot. Bu arada benim ayak numaram 37. Bu da 37 tam oldu. Yani numarası da tam. Böyle bir bot bakıyorsanız eğer bunlara bakabilirsiniz. Bu arada aldıklarımın hepsinin linki her zaman olduğu gibi aşağıda olacak. Umarım, bilmiyorum ama umarım vardır. Tükenmemiştir sitede bunlar. Bershka'dan kutuyu atıyorum hemen. Bershka'dan bunları aldım. Öncelikle bir tane jean aldım Mango'dan. Mom jean. Bu alışverişimde ne kadar sevmesem de mom jeanlere taktım sanırım. Zara'dan da aldım çünkü bir tane. Birisi bu Mango'dan olan mom jean. Benim en sevmediğim jean modeli mom jean'dir. En sevmediğim jean rengi de budur. Ve ben bunu aldım. Bilmiyorum, elimde hiç yok. Yani bir kere de böyle bir şey olsun dedim. Sanki böyle hep aynı şeyleri giyiyormuşum gibi oluyor bazen. Fotoğraflara falan bakınca öyle hissediyorum. O yüzden elimde gerçekten böyle bu renklerde ve böyle bu modelde bir jean yoktu. Olsun diye aldım. Bence güzel bu arada model olarak. Ama bununla ilgili tek beni birazcık yanıltan şey kalitesi oldu. Ben bunu fotoğrafta gördüğümde, ki gerçekten fotoğrafta öyle duruyor, birazcık daha tok ve kalın kumaşlar olur ya, çok daha hani iyidir, böyle eski jeanlere benzer. Onlar gibi sanıyordum ama halbuki çok ince, bayağı yazın giyebileceğiniz yumuşaklıkta bir jean çıktı. Ben o sert olanları bu arada daha çok seviyorum. Bu öyle değilmiş.
Fotoğrafta da öyle görünüyordu halbuki. Ama böyle bir şey arıyorsanız, bazı insanlar da çünkü sert olanları sevmiyor. Böyle yumuşak arıyor. Mom jean olsun, bu modelde olsun yani. Bu renk olsun, bir de yumuşak olsun diyorsanız bence buna bakabilirsiniz. Gayet yüksek bel, gayet güzel oluyor. Fena da durmuyor ya böyle beyazla falan. Değil mi? Bir tane de kutumuzun içinden kutu çıkıyor. Bir tane de bot aldım. Yine bir bot. Şöyle poşetten çıkarıyorum. Ben aslında denemek için çıkarmıştım ama video çekeceğim diye tekrar koydum içine sizin için. Onlar da bu botlar arkadaşlar. Şimdi bu botlarla ilgili söyleyeceğim bir iki bir şey var. Bence öncelikle botlar gerçekten çok kaliteli. Dokusu zaten çok net belli oluyor. Süet. Rengi bence harika. Jeanlerle, böyle bu tarz renklerle günlük hayatta falan bakın şununla bile çok çok güzel duran bir renk ve bir doku. Topuğu da çok güzel. Ayrıca topuk boyu çok böyle yok gibi küçük topuklardan değil. Ben onları sevmiyorum çok çünkü. Ama çok yüksek de değil. Yani bunu giyip gerçekten böyle 10K 20K adım atabilirsiniz, yürüyebilirsiniz. Yani rahat bir topuk boyu. Fakat şu burnunu sevemedim ya arkadaşlar. Çok uzun değil mi sizce de? Fotoğrafta yine bilmiyorum ben mi yanıldım ama sanki şurayı kapatıyorum. Bakın şöyle olsa, şurada bitse çok daha güzel bir bot olurmuş. Ve fotoğraftan gerçekten çok daha kısa duruyordu. Şu burun kısmı, şu uç kısmı yani bana çok uzun geldi. Fikirlerinize ihtiyacım var. Yani onun dışındaki her şeyine gerçekten bayıldım botun. Ama bu kısmı beni birazcık şüpheye düşürdü. Çok uzun geliyor gözüme. İade etsem mi acaba diye düşünüyorum. Sizin fikirlerinize ihtiyacım var. Bu bot hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten uzun mu? Benimle kalsın mı yoksa gitsin mi? İade edeyim mi? Lütfen bana yazın. Ama onun dışında siz böyle bir bot arıyorsanız, yani burnu böyle uzun olsun, bu renklerde olsun, bence kesinlikle bakın. Çok kaliteli duruyor. Yani bakın şöyle yan yana koyacağım Bershka botla. Bence çok farklı. Bu kesinlikle çok daha kaliteli duruyor. Bu arada bunu da 37 aldım. Bunun da kalıbı tam. Hemen Mango'yu geçiyorum ve geldik Zara'ya. Zara'dan öncelikle, bu arada çok sıcak gerçekten ya. Londra'ya da yaz geldi ve şu anda bu odada böyle pişerek çekiyorum bu videoyu. Umarım ışığımız da çok açık değildir ya. Videoyu beğeniyor musunuz? Nasıl sizce? Uzun zamandır alışveriş videosu çekmiyorum. Sanki yeni çekiyormuşum gibi hissediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Hemen jeanime geçiyorum arkadaşlar. Bir tane daha mom jean aldım. O da bu. Bu renk jeanleri seviyorum. Ben normal maviyi seviyorum. Bir de böyle çok açık renkleri seviyorum. Oldukça yüksek bel bir jean bu. Benim sevdiğim yüksek bellikte. Yani böyle en yüksek bel. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Sadece yüksek de değil, böyle ultra yüksek. O yüzden bundan çok memnun kaldım gerçekten. Modeli zaten klasik bildiğimiz mom jean modeli. Ben jeanleri bu arada bir beden büyük aldım bu kez. Bütün aldığım jeanler 38. Çünkü bel boşluğu bırakmak istiyorum. Hemen şuraya bir tane fotoğraf bırakayım. Şu görselde olduğu gibi durmasını istediğim için jeanlerin hepsini bir beden büyük aldım. Gerçekten de planladığım gibi oldu. Belde bir bel boşluğu oldu. Gayet hoş duruyor. Üstüne böyle kısa croplar falan giydiğinizde o bel boşluğu hoşuma gitmeye başladı. O yüzden böyle tercih ettim.
Geliyorum diğer jean'e. Bunu çok sevemedim açıkça söyleyeceğim. Çünkü belki almak isteyenleriniz falan vardır. Sonuçta bu videoları bu yüzden çekiyoruz. Şöyle bir model. Şimdi ışık çok patlayacak muhtemelen. Nasıl göstereceğim bilmiyorum ama şurada böyle dikişlerin olduğu bir model. Straight fit diye geçiyor. Yani tamamen görüyorsunuz düz kesim. Ama bu yüksek bel falan değil. Üstelik yüksek bel yazıyor. Yani yüksek bel tabii, düşük bel değil neticede. Ama benim sevdiğim yüksek bel boyutunda değil. Göbek deliğinde kalıyor tam. Hatta biraz aşağısında kalıyor. Ve ben o boyu gerçekten sevmiyorum. Bu jeanle ilgili tek söyleyeceğim şey o. Bir de bu A kısmı, yani şu kısmı arkadaşlar böyle çizgi çizgi oluyor. Toplanır ya burası böyle. Çok da hoş görünmez. Bir de birazcık toplanıyor. Yani aslına bakarsanız kalıbı biraz garip. O yüzden bu jean'i ben iade edeceğim. Şöyle bir adet gömlek aldım. Normal %100 pamuklu oversize bir gömlek. Ben böyle oversize gömlekleri çok seviyorum arkadaşlar. Genelde böyle jean üstüne giyip altına işte şu botu mesela böyle. Bu şekilde bir kombin yapmayı çok seviyorum. Ya da mesela bu mevsimlerde üstüme almayı da seviyorum. İçimde ince bir askılı bir crop varken böyle oversize gömleklerin önünü açık bırakıp giyiyorum. Elbiselerin üstüne giyiyorum. Yani gömlek neticede bayağı giyilebilir bir şey. Bendeki gömlekler de genelde beyazdı. Bunun rengi kırık beyaz. Üstümdekinin yanında farkı çok daha net belli oluyor. Benim gömleklerim genelde şu renkti. O yüzden böyle bir renk tercih ettim. Bunu beğendim bu arada. Bence oldukça güzel ve kaliteli bir gömlek. Böyle bir şey arıyorsanız buna da bakabilirsiniz. Şöyle bir üst aldım. Triko bir üst. Çok kalın da değil, çok ince de değil. Zaten birazcık daha içinde bulunduğum bölgeye göre alışveriş yaptım diyebilirim. Londra'da bu aralar hava inanılmaz sıcak ama çok uzun sürmüyor Londra'nın yazı. 3-5 gün bir ısıtıyor. Ondan sonra tekrar serin havalara geri dönüyor. Serin havalarda da yani çok soğuk olmuyor ama bir uzun kollu giydirtiyor size. O yüzden ben de böyle alışverişler yaptım. Bu ince bir triko, bakın. Elimi koyarsam çok daha net görebilirsiniz. Klasik şurada minik bir boğaz yaka kısmı var. Pamukluydu galiba bu. Hayır hayır, pamuklu değilmiş. Pamuk artı viskoz karışıkmış. Ben böyle şeyleri çok seviyorum ya. Jeanlerle falan çok iyi oluyor gerçekten arkadaşlar. Giy çık. Bir tane daha üst aldım. Boğazlı ama ben boğazlı üstlerden gerçekten hiç hoşlanmıyorum. Aşırı derecede darlanıyorum. Ama dedim ki hani bu indirimde neden olmasın? Çünkü bazen böyle boğazlı üstleri giyiyoruz. Bunun üstüne bir şeyler giyilebiliyor. Mesela gömlek. Gömleğin içerisinde o boğaz kısmı güzel duruyor. Özellikle de bu renk tercih ettim. Çünkü benim renkli gömleklerim de var. Dedim belki içine bunu giyersem üstüne her renk gömleği atabilirim. Neticede beyaz renk her şeyle olur. Tam olarak beyaz da değil bu arada bu. Yine bakın üstümdekinden anlayabilirsiniz. Hafif off-white dediğimiz yine bu renkte. Kırık beyaz bir üst. Ayrıca pamuklu bir üst.
Bence bu da güzeldi. Ve bir adet satam siyah. Ben de siyah bir şey gerçekten çok göremezsiniz. Ama bu aralar hoşuma gitmeye başladı. Bir iki böyle siyah parça alıyorum. Siyah bir montum vardı. Gerçekten son 1-2 senedir onu da giymiyorum. Siyahtan inanılmaz uzaklaşmışım. Bunu fark ettim. Bir tane kendime böyle az önceki gibi hafif boğazlı şöyle uzun kollu bir triko aldım. Bakın böyle basic şeyler. Zaten yine dediğim gibi giy çık. Kışın bunlarla şöyle şu botlar falan oldukça güzel olacaktır. O yüzden bir tane de bunu aldım. Bence böyle bir şey arıyorsanız buna bakın bu arada. Çok güzel vücudu sarıyor. Bir de şu yaka kısmını da göstermek istiyorum. Bu yaka ribanası bir tık farklı. Yani kendi kumaşından değil. Şununki kendi kumaşındandı mesela. Bunun yakası böyle hafif fırfırlı. Böyle burada bence gayet güzel duruyor. Bir tane kazak aldım. Gerçekten uzun kollu almışım ama söylediğim gibi hem Londra'da uzun kollular kısa kollu veya işte askılı yazlık parçalardan daha fazla giyiliyor. Bunu düşünerek alışveriş yaptım bir tık. Ve gerçekten sezonda alacağınız fiyatların 3'te 1'i fiyatına kışlık parçaları bulabiliyorsunuz. Şöyle tatlı bir kazak aldım. Uzaklaştırınca rengi çok daha belli. Bu rengi çok seviyorum. Soğuk bir pembe. Daha doğrusu aslında nude bir renk ama sıcak değil, soğuk. Yani pembe alt tonlu nude bir renk. Benim cilt alt tonum da pembe olduğu için soğuk yani. Bakın şu anda bile cildimle çok daha uyumlu görüyorsunuz. Siz de böyle bu tarz alışverişler yaparken cilt alt tonunuzu baz alırsanız eğer doğru bir alışveriş yapmış olursunuz. Genelde böyle şeyler alınırken soğuk yani pembe cilt alt tonuna sahip biri gidip sıcak bir nude alıyor ve kendisini onu giydiğinde aynada çok iyi görmüyor. Yüzünü soluk, böyle yorgun, hastaymış gibi hissediyor ve o kıyafet giyilmiyor. Dolabın bir köşesinde kalıyor. Denendi, yaşandı, onaylandı. O yüzden size gerçekten hani boşa para vermeyin, doğru parçaya verin paranızı diye böyle küçük bir tüyo vermiş olayım. Şöyle güzel crop ama tam olarak crop da değil. Yani göbeğinizi açık bırakmıyor. Öyle kazakları sevmiyorum çünkü. Ama çok uzun değil. Onu ifade etmeye çalışıyorum aslına bakarsanız. Kolları uzun, hafif oversize. Benim en sevdiğim şey bakın koldaki şu olay. Şunu çok <laughs> sevmiyorum ben. Birazcık daha kazakların işte böyle durmasını seviyorum. Bu da böyle duruyor. Gerçekten çok güzel, yumuşacık böyle hafif de tüylü bir kazak. Çok beğendim. Bu kazak varsa bence buna bakabilirsiniz. Geliyorum Zara'daki bir diğer parçaya. O da bir çanta. Şöyle bir çanta aldım arkadaşlar. Aslında buna çanta diyebilir miyiz? Ya da telefonluk çantası mı? Yani ne deniyor ki buna? Böyle bir çanta arkadaşlar. Taktığınız zaman şöyle duruyor tabii. Yerinde duruyor yani. Bence çok güzel, çok beğendim ama yine fotoğraftakinden bir tık farklı. Ama benim için yine olumsuz bir farklılık olmadı. Şöyle ki şuradaki şu zincir detayı fotoğrafta çok daha açık, böyle bildiğiniz altın rengi görünüyordu. Ama geldiğinde daha koyu, daha böyle bakırımsı bir renkle karşılaştım. Ama bence gayet güzel olmuş. Beni rahatsız etmedi. Yine de fotoğraftakinden bence bir tık farklı duruyor. İçi şöyle arkadaşlar göstereyim. Bence oldukça geniş. Telefonumuzu atalım hemen içine mesela. Bakın telefonunuzu attıktan sonra hala yer oluyor. Ben buraya rujumu falan da koyabiliyorum. Zaten şurada kartlık gözü de var. Kartlarınızı falan koyabilirsiniz. Paranızı falan koyabilirsiniz.
Bence gayet güzel bir çanta. Çanta diyorum çünkü bir çantanın içine sığabilecek gerekli olan kimlik gibi, para gibi, telefon gibi her şey bunun içerisine giriyor. Rujunuz, dudak kaleminiz de giriyor. Onun dışında da böyle küçük çantaları takmayı sevenler varsa benim gibi buna da bakabilirsiniz. Bence gayet güzel. Sanırım aldıklarım bu kadardı. Çok hızlı anlatmaya çalıştım. Umarım hızlı olmuştur. Umarım sıkılmamışsınızdır. Aşağıdaki linklerden parçalara ulaşabilirsiniz. Ve her alışveriş videosunda sorduğum klasik sorumuzu burada da soruyorum. Bu parçaların içerisinde en çok hangisini beğendiniz? Sadece bir tane seçme hakkınız var. Aşağı yorumlara yazın bakalım en çok hangisini beğenmişsiniz. Lütfen videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin, bu tarz videoların kanalımda daha sık olmasını isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.